Henri Benasus, dünya şairlerinden Atatürk şiirleri ile ilgili hazırlamış olduğu bu enfes kitabın içindeki şiirleri sizlere ölümsüzleştirmek için tek tek okumak ve video yapmak istiyorum. Sunuş. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk sadece bizi değil, dünya milletlerini de etkilemiş, özgürlük ve bağımsızlık sembolü olarak dünya liderleri arasında en ön sırada yerini almıştır. Bağımsızlık savaşı veren işgal altındaki milletler cesaret ve kuvvetlerini Atatürk'ten alarak başarıya ulaşmışlar ve Atatürk'ün bağımsızlık ve kurtuluş mücadelemizdeki başarıları destanlaşarak dilden dile dolaşmıştır. Atatürk sadece savaşlarda başarılı bir asker değil, başarılı bir devlet ve siyaset adamı, halk adamı ve hak adamı olarak da örnek bir insandır. Her defasında gücünü halktan aldığını yineleyen, halkla bağını hiç koparmayan, devlet yöneticilerini halkın efendisi değil, hizmetkarı sayan müstesna bir liderdir. Başarılarının temelinde sevgi vardır. İşte bu yüzden halkın yüreğinde ölümsüzleşmiş ve yüceleşmiştir. Ona olan sevgi ne kadar suistimal edilmeye çalışılırsa çalışılsın hiçbir zaman ölmemiş ve her zaman çoğalarak büyümüştür. Düşmanları bile onun bu yüceliği karşısında yenik düşmüş ve hayranlıklarını gizleyememişlerdir. Atatürk hayranlığı ve araştırmalarıyla tanıdığımız Henri Benasus'un hazırladığı bu kitapta okuyacağımız şiirler bunun en güzel kanıtıdır. Zira ülkemiz sınırları dışındaki birçok şair Atatürk'ten etkilenerek coşkulanmış ve Atatürk'e şiirler yazmıştır. Belki de ilk defa okuyacağınız bu şiirler özünü sevgiden alan Atatürk'ün o erişilmez gücünün bir ifadesidir. Doktor Ali Gültekin'in bu şekilde bir sunuş yapmış. Şimdi Ata'ya Şükran, Afganistanlı M.Sabir Karger'in yazmış olduğu şiiri sizlere seslendirmek istiyorum. Han Atam, Tanrı'nın özel elçisi Hakan Atam, gönül kapısını evlatlarına açan atam, Ben uzakta öç ilimde kimsesiz kalmış idim. Bana bir cennet parçası armağan kılan atam. Şükrederim yüce Tanrım, istediğimi eyledin. Yaralı gönlümü iyi kıldın, benim için derman atam. Sen ulu Türkler atası vasfını nasıl aldın? Atalar atasısın sen, en büyük insan atam. Gözlerime sürme kılsam, bastığın toprakları, ersem bu isteklerime kalmıyor arman atam. Her sözün bana hadistir, can verir bana daim. Türklüğümü senden aldım, göğsüm asman atam. Atamın izindeyim, her zaman yemin ederim. Hey benim güneş gibi Türklüğe nur saçan atam. M. Sabir Karger, Afganistan.